Hayır. Şimdi bir ben görünüyorum. Şimdi elçi geldiğinde en başta iman edenler şey oluyor. Toplumun normal akışı içerisinde o oradan kopuyorlar ya. Elçiyle beraber tuhaf olanlar olarak değerlendiriliyorlar. Yani öyle şey mi olur kardeşim? Hani deli misiniz? Divane misiniz? E, işinize bakın falan. Yani sonradan değerleri anlaşılıyor. Belli bir zaman geçtikten sonra. Bu yüzden de bu süreci, yani burada insanların ayakta kalmasını yani kolay beklememek lazım hemen olacak diye. Yani o gerçekten bir azim, sabır. Yani insanda bugün Rabbimizin en çok e, görmeyi umduğu şey sabırdır. Sabırla pişiyoruz. Yani maalesef mi denir artık, Allah'ın takdirine maalesef denmez ama hani acı tarafı anlamında acı, yani biz biraz sabırla pişiyoruz. Sabırla bir yere çıkıyoruz. Allah tabii bunu bazen kolay yerden sabır, zor yerden sabır şeklinde de değiştiriyor.
Yani öğretmenim, kısacası bu dünya hayatı ahiret üzerinden şey kuruludur.
Ama
Yani her şey ahirete doğru bakıyor.
tabii ahirette her şey ahiret için zaten, bu dünyada olan her şey dünya için değil aslında. Ahirette bize sonu şey versin diye. Ya biz bunlarla ne yapıyoruz? Bu görünsün diye tabii ki de. Bu anlamda da şeyi yani o insanların zaman içerisinde "Ya kardeşim, hani insanlar gelmedi, ben geldim, birileri gelmedi." Yani o sabır çok şeydir, zordur yani. Yani ama olayı kendi içinde e, yani bir sistem var, bir bilgi var, bir akış var, Allah'ın bir takdiri var, bunun her şeyin bir zamanı var. Bununla beraber hayatını yaşarken, yani hayatını artık bunu bir köşede tutup hayatını idame ettiğinde tabii yasanın gerektirdiklerini hatırlayacak. O insan yani bir alışkanlık gibi hayatın bir parçasını yapmayı böyle e, ya zor değil, kötü değil, iyi görecek. Bununla yaşamaya odaklanacak kişi aşar Allah'ın izniyle. Ama hadi ben inandım, hadi diğerleri de inansın. Göbekliyorum. Hadi hadi <laughs> yani böyle diyen insan sabredemez. Yani patlar bir yerden sonra. Hani sen bunu gördün mü?
Diğerlerinden ayrı. Belki en öndesin. Belki en önde birkaç kişiden birisin. Ya gördüysen gördün. Sen şimdi diğerlerine kendi gördüğünü diğerlerine mi teslim edeceksin? Yani bir adam gördüğü halde gidip de körün kılavuzluğunu ister mi? Körün kılavuzluğunu isteyen yine kördür. Yani onun da kör olduğunu bilmiyordur. <laughs> Sorar rast şey gereği hani şans eseri. Ya diye tutarsa. Şimdi ama sen görüyorsun karşıda ne var? Uçurum var, yol var, şu var, bu var. Tamam, sen görüyorsun zaten. Daha köre mi onu gidip soracaksın? O zaman vay haline senin. Ama maalesef soruyorlar, köre soruyorlar yani. Gidip e, e, kendi şeyini köre bırakıyor. Kendi bütün fark ettiklerini köre teslim ediyor. Ve bununla iş yaptığını düşünüyor. Ama Allah bugün sadece bir yönlü şey yapmaz, iş yapmaz. Yaptığı iş hikmet doludur. Bugün mesela anladı, sabredemedi. Hani o sabredenler gibi. Yarın bu işin büyüme noktasında aslında açığa çıkmak için bir hazırlık oldu. Bir nevi bir tohum oldu. O açığa çıksın o zaman diye. Bu anlamda da aslında şu gitti, kaybetti, şu geldi. Peşin konuşmaya gerek yok. Ne olacağını süreç gösterir. Hani bir tane şey anlatılır ya hikaye ya bir tane adamın atı kayboluyor işte adama hemen diyorlar ya sen attın kayboldu ne kadar kötü. Ya niye kötü diyorsunuz ya, sadece atım kayboldu diyor. Sonra at bir gidiyor bir sürü kısrakla geliyor böyle deli tayla. O ne kadar güzel diyorlar ya. Sen atın şey oldu. Bir sürü atın oldu diyor şimdi. Ya yani hemen acele etmeyin diyor. Sonra yine bir şey çıkıyor işte. Savaş çıkıyor zoraki bir şekilde. Haksız bir savaşa diyelim. Bütün genç şey ondan önce o bunun çocuğu onu eğitirken ayağını kırıyor. Aa ne kadar kötü diyorlar. Sonra yine acele etme. Sonra savaş çıkıyor. Diğerlerinin hepsi gidiyor. Oğlu kalıyor falan. Bu hala devam eder. Yani insanoğlu bugün bir karar verdi diye yarın bu kararından dönmeyecek ya da bu karar bugün e, yanlış bir karar verdi diye yarın doğrusunu fark edemeyecek anlamına gelmez. Her zaman e, yarın düşünerek hareket etmek lazım. Yani bugün insanlara öyle bakmak lazım. Eğer bu adam sana bir kötülüğü yoksa Mesela insanlar arasındaki en büyük mesela ahlak yönüyle en sıkıntılı insan kimdir? Ahlak yönüyle. İnsanlarla ilişkisi varken çok mesela sorun yok, iyidir. Ama ilişkisi bittiğinde onun aleyhine konuşur, kötülüğünü ister, beddua eder yani haksız yere. Bu insanlar mesela gerçekten kötü insanlardır ahlak yönüyle. Bu insanların kazanması çok şeydir. Hani bu insan bir yerde gittiğinde oralardan ya oralara hayırlı şekilde dönüşleri zordur. Ama iyi insan, doğru insan bugün birileri yol ayrımına gelse bile kötülüğünü istemez. Zaten orada bütün şey oradadır sır. Mesela birçok zayıf, cahil insanlar bugün işi bittiğini düşündüğü insanı yani her türlü karalıyor. Her türlü onu aleyhine kavga ediyor, dövüşüyor falan. Sonra bir dönüyor. <laughs> Yarın bir bakıyor. İşi düşmüş ona. Allah Allah. Yani ya da hayat onları bir şekilde karşı karşıya getiriyor başka yerde.